Merhaba Polen.
Aa Barbie. Ha, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee Barbie, ne var ne yok?
Polen, bugün çok beklediğim diplomamı aldım. Artık veterinerim. <laughs>
Süper. Ee, ama peki nerede çalışacaksın? Bilmiyorum ki. Niye önce söylemedin? Neyi bekliyoruz? Sana bir veteriner kliniği açacağız. Hem de en babasından.
Oo evet. Çok iyi bir fikir. Teşekkür ederim Polen. Hadi açalım.
Ee, sorun yok, sorun yok. Şimdi her şeyi düzeltiriz. Barbie, bak burası yavrulara bakabileceğim bir oda. Bak, bu da onların oyun alanı. <laughs>
Bu oda çok güzel. Burada oyuncak bile var. Bak Polen.
Barbie bak, bu da tartı.
Yavruların kilosunu bilmek çok önemli. Bu kiloyla onlara gerekli ilaç ve yemeği yazabilirim.
Barbie bak, bu da banyo.
Bak Polen, bu harika. Burada duş var, banyo var, şampuan var, havlu var, kurutma makinesi de var. Polen bak, burada ne var?
Barbie, bu röntgen. Bak burada fare, köpek, hepsinin iskeleti var. Barbie bak, bu da veteriner kıyafeti ve yeni bir steteskop.
Polen bak, burada da hijyen malzemeleri var. Macun, diş fırçası, parfüm, şampuan. Polen, peki danışma nerede?
Ee, danışma galiba burada. Şimdi bunu takalım. Ve sandalye.
Polen, bu çok harika. Teşekkür ederim. Ama önce bu eşyaları da yerine koymalıyız.
Bir bakalım. Hmm. Bu hayvanlar için bir dinlenme yeri. O, bir tane daha tartı. Tasma. Aa, burada da küçücük bir hamster var.
Oo zavallıcık, gel buraya. Ben seni buraya koyacağım. Polen, bu da benim diplomam. Aa, yanlışlıkla yere düşürmüşüm. Onu en görünen yere koyalım.
Diplomanı buraya koyacağım. Barbie, kliniğin hazır. Şimdi ilk hastanı bekliyoruz.
Oo, şu tatlışa bak. Ayağın mı acıyor? Sen benim ilk hastamsın. <laughs> Hadi gidelim.
Galiba artık Barbie çok mutlu. Görüşürüz Barbie. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>